Küçük bir pencereye hapsettim kalanlarımı. Artık dökülmüyor gözümden damlalar. Alıştım galiba gidenleri uğurlamaktan. Uçurum kıyısı kalbimde gelen atlıyor, giden atlıyor. Boğazımda biriktirdiklerimi yazsam şaha kalkıyor yüreğim. Nasıl dayandım bu kadar kahpeliğe? Semaya yükselen beddualar ediyorum kıpırdamayan dudaklarımdan. Önüne geçemediğim bir hırs kaplıyor benliğimi. Derin kuyular kazıp diri diri gömüyorum. Hep bir gün diyerek avutuyorum hıçkırıklarımı. Dokunamadığım hasretlere selam söylüyorum. Yani artık iki kelimesiniz içimde. İki kelime.